Merhaba, sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Mehmet Erişti. Uzun yıllardır Telekom'da top oynadım. Hasan hocamı çok eskiden beri tanırım. Artık oğlumu buraya getirdim. Çünkü Telekom her kategoride, her yaş grubunda hep başarı odaklı olmuş. Gerçekten köklü bir kulüp. Onun için oğlumu da buraya getirmeyi tercih ettim.
Evet, burada devam edecek diyorsunuz. Peki Hasan Hocam biraz rahatsızlanmıştı biliyorsunuz bu Covid'den dolayı.
Evet, maalesef.
Siz de ilgilenmişsiniz galiba.
Evet.
O süreçle ilgili olarak neler söylemek istersiniz?
Telekom işte en güzel taraflarından biri de orada, yani sadece futbolla değil, birliktelik, beraberlik, arkadaşlık. Hasan Hocam'ın hasta olduğu dönemde de sağ olsun hep böyle eski topçularımız, arkadaşlarımız bir araya geldik. Telekom'u zaten hani diğer kulüplerden de farklı kılan zaten buydu. O kötü zamanlarda hep birlikte açtık.
Değil mi? Vefa duygusu bir yerde. Siz zamanda öğrencisiymişsiniz, spor yapıyormuşsunuz burada.
Kesinlikle. Evet.
Siz de ilgilenmişsiniz, değil mi? Sadece siz değil sanıyorum, birçok futbolcusu.
Evet, birçok beraber takım arkadaşlarım hep beraber toplandık. Hala görüşüyoruz. Arkadaşlarımız hala da devam ediyor.
Yani Denizli Telekom ailesi çok geniş diyorsunuz.
Evet, kesinlikle.
Siz vefa duygusu devam ediyor.
Evet.
Peki Denizli Telekomspor'da birçok futbolcu yetişti, birçok burada takımlarda oynayanlar var. Neler söylemek istersiniz bu konuda geçmişe dair? Ve bugün de gelecek olursak Denizli Spor'da birçok oyuncusu var şu anda oynuyor.
Kesinlikle. Telekom Spor zaten her zaman altyapıya önem vermiştir. Amatörde bile hep gençlere önem vermiş bir takım. Bundan dolayı da gerçekten bir futbolcu fabrikası gibi çalışmakta. Bunu her zaman görüyoruz. Oğlum da getirdim. Dediğim gibi burada yapılan antrenmanlarda da ilgileri, alakaları gerçekten üst düzeyde.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.